Selam arkadaşlar. Salı günündeki Şampiyonlar Ligi maçı için 6 maç seçtim. Hemen maçları veriyorum. Birinci maç tahmini Slavia Prag ve Arsenal arasında. Arkadaşlar, Arsenal bu takımdan kat kat üstün. Deplasmanda da olsa bu maçı rahat bir şekilde alacaktır. İkinci maç Atletico Madrid ve Royal Union Saint SG. Bu iki takım da arkadaşlar zaten Galatasaray'ın rakibi olacak. Baktığımızda Atletico evinde oynuyor arkadaşlar. Atletico 3 puanda bu maçı almak zorunda. Bu takımdan da gerçekten de üstün bir takım. Evinde bu maçı alır diyorum. Juventus Sporting'e baktığımız zaman arkadaşlar, Kenan Yıldız'ın takımı kötü durumda. 25. sırada 2 puanla sadece 2 berabere kalmış. Hiçbir maç kazanamadı. Juventus evinde oynuyor arkadaşlar. Oynadığı takım Sporting güçlü bir takım olsa da Juventus bu takımdan daha iyi. Onun için Juventus evinde bu maçı mutlaka alacaktır. Dördüncü maç Liverpool Real Madrid, çok zorlu bir maç. Tahmin etmek gerçekten de çok zor. Real Madrid biraz da olsa favori duruyor. Ama arkadaşlar yine de dikkat etmek lazım. Liverpool evinde oynuyor. Mutlaka bir gol atacaktır. Real Madrid deplasmanda oynuyor. Muhteşem bir takım. Anlatmama gerek yok. Onun için iki takımdan da gol bekliyorum. İki takım da gol atar diyorum. Beşinci maç PSG ve Bayern Münih arasında hemen hemen aynı maç. PSG evinde oynuyor. Bayern Münih daha da formda arkadaşlar. Gerçekten de çok iyi formdalar. Formları çok iyi. Onun için bu maçta ne olur diyecekseniz aynı Real Madrid maçı gibi olacaktır. İki takımdan da gol bekliyorum. Ve son maç Tottenham Kopenhag. Arkadaşlar, Tottenham evinde oynuyor. Kopenhag'dan gerçekten de iyi bir takım. Bu maçı bir sürpriz olmazsa alacaktır arkadaşlar. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik. Çarşamba günündeki Şampiyonlar Ligi maçında görüşmek üzere.